Adım Sıdıka, soyadım Akduman. Burada günlerim bak yalnız geçiyor. Torunun çocukları var, herkes okuyor. Ev sahibi olmuş, gelemiyor. İki oğlan vardı, bir trafik kazası geçirdi, birisi şehit oldu. Şimdi bir oğlan var, o da hasta. Anneler günü de geliyor. Sağ ol.
Sıdıka teyze, Anneler Günü kutlu olsun. Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür. Allah sizler de iyi etsin.